Aşkım, ben arabayı çarptım.
Hiç önemli değil canım ya. Takımını bozdum.
Ben arabayı çarptım.
Ne?
Arabayı çarptım.
Allah belanı versin. Bir daha mı alırsın arabayı benden?
Murat, ben arabayı çarptım.
Tamam, önemli değil. Sen git, sen git.
Murat, ben arabayı çarptım.
Allah'ın belası, arabayı kullanmayı öğren ya. Hadi çıkalım.
Murat, ben arabayı çarptım.
Ya hiç şaşırmadım biliyor musun? Hiç şaşırmadım çünkü önüne bakmıyorsun.
Hayatım, ben arabayı çarptım.
Aşkım sen iyiysen sorun yok.
Sağ ol canım ya.
Allah belanı versin senin.
Ne?
Senden kıymetli mi aşkım ya?
Değil mi yani?
Geri zekalı.
Aşkım çok kötü bir şey oldu. Ben arabayı çarptım. Ama... Murat, ben arabayı çarptım.
Ha, kocan sıçtı ağzına şimdi senin. Ne yapacaksın?
Kocam sensin.
Aşkım geçmiş olsun ya.
Murat, ben arabayı çarptım.
Şükürler olsun Allah'ım.
Evet, bana bir şey olmadı diye değil mi?
Hayır, ben arabada yoktum diye.
Murat, ben arabayı çarptım.
Heh. Sanayiye manayiye sen gidersin. Ben hiç uğraşamam bak söyleyeyim ha. Sanayide ustaların çatallarını sen görürsün.
Murat, ben dün arabayı çarptım.
Daha ölmediğine göre tam çarpamamışsın. Bir daha dene istersen.
Murat, ben arabayı çarptım.
Vallahi hissettim. Bütün gün şurama bir öküz oturdu. Beni boğdu, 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 duvara attı. Boğdu, duvara attı. Allah'ım çığlıklar.